Tamam Murph, ikiye tak. Aha. Üç.
Şu vitesi bulsana salak.
Parçala.
Kapa çeneni Tom.
Ne yaptın Murph?
Aa, o bir şey yapmadı. Lastik patladı.
Murphy kanunu.
Yapma.
Kapa çeneni.
Tom git ve stepneyi çıkar.
O zaten stepneydi.
Yama takımını çıkar.
Burada nasıl yama yapacağım?
Bunu sen bulacaksın. Ben her zaman yanında olmayacağım. Neler oluyor Murph?
Neden annemle bana kötü bir şeyin adını verdiniz?
Vermedik.
Murphy Kanunu.
Murphy kanunu kötü bir şey olacak demek değildir. Olabilecek her şey olacaktır demektir. Bu da bize hiç sakıncalı gelmedi. Hey! Atla! Bin gidelim.
Patlak lastik mi olacak peki?
Evet. Bu bir Hindistan drone'u. Güneş pilleri bir çiftliğe yeter. Direksiyonu al Tom. Hadi gazla gazla. Al. Ona doğru tutacaksın. Daha hızlı Tom, onu kaybediyorum.
Tamam.
Onu nişanla. Üstünde kalsın. İşte oldu, işte oldu.
Oh!
Çok iyiydi Tom.
Baba!
Çok az kaldı, sakın durma, durma.
Baba!
Tom!
<laughs> Ne? Bana sürmeye devam et dedin.
Ah, sanırım bu uçurumdan atlamanı söylesem senaryosunu cevaplıyor.
Onu kaybettik.
Hayır, kaybetmedik. Denemek ister misin? Evet. Hadi.
Onu hemen baraj gölünün yanına indirelim. Çok iyiydi.
Ne zamandır uçuyordu?
Ah, Delhi komuta kontrol bizimkiyle aynı anda kapandı. On sene önce.
Ah, yani on senedir mi? Neden çok alçaktan uçuyordu?
Bilmiyorum. Belki güneş beynini haşlamıştır ya da bir şey arıyordu.
Ne?
Düz tornavida ver. Bir çeşit sinyal filan. Bilmiyorum. İşte bu.
Onu ne yapacaksın?
Ah, ona bir sosyal sorumluluk görevi vereceğim. Biçer döver sürmek gibi.
Onu bırakamaz mıyız? Kimseye zarar vermiyordu.
Onun da uyum sağlaması gerekiyor Murph. Tıpkı hepimiz gibi.